Hafif inşaat bana hep şunu hatırlatıyor. Bir yere kadar bir atölye ortamında nitelikli bir biçimde üretilmiş olan parçaların şantiyede bir araya getirilmesi. Bu ahşap olabilir, çelik olabilir, beton olabilir. Bunun ne olduğunun önemi yok. Hepsinin kendine göre ön yapım koşulları var. Çünkü bir atölye ortamı bir şantiye ortamından her zaman daha iyi bir yerdir. Olabildiği kadar az iş şantiyeye bırakmak, o işi kontrol etmek için hafif yapı anlayışının bence en önemli tarafı bu olmalı. Hafif yapı meselesi gerçekten hayati derecede önemli ama pek de o kadar önemliymiş gibi ele alınmayan bir konu. Genel olarak mesele hep ekolojikmiş gibi anlaşılıyor. Belki büyük bölümünde bu işgal ediyor gerçekten de sürdürülebilirliğin, iklim krizi, karbondioksit meselesi. Fakat sürdürülebilirlik aslında daha geniş bir mesele. O mesela alışkanlıkların sürdürülmesi, geleneğin sürdürülmesi, yaptığımız şeyin geleceğe nasıl kalacağının hesaplanması gibi sürdürülebilirliğin o geniş spektrumunun içinde bir takım şeyler var ve bana asıl önemli olan o geliyor. Yoksa iyi mimarlık zaten bütün bunlarla çok yakından ilgiliydi. Şimdi de ilgili olması gerekiyor. Yani o yapıyı nereye yaptığınız, neyle yaptığınız, kime yaptığınız, ne kadar orada kalacağını düşündüğünüz, siz onu oraya yapmadan önce orada ne vardı sizden önce? Dolayısıyla bütün hikaye aslında orayı tanımakla başlıyor. Onun için benim coğrafya diye tutturduğum şey, İhsan Bilgin şey derdi, coğrafya ne demek ya, topografya mı demek istiyorsun diye. Sonra o da kullanmaya başlamıştı ama kelimeyi. Benim anladığım o coğrafyayı iyi tanıdığınız zaman sürdürülebilirlik meselesini de kendiliğinden çözüyorsunuz. Yani batıya bakan bir bina yapıp sonra da bunun perdeyle bunun güneşini engellemeye çalışmak ya da akıllı mekanizmalarla güneş ışınları arttığı zaman içeriği havalandırmaya çalışmak bence beyhude bir çaba. Batıya bakmayan bir şey yapın. Ya da bakmak zorundaysanız batı güneşiyle başa çıkabilen bir cephe yapın. Bu ancak o zaman sürdürülebilirlik noktasına geliyor. Yani siz eğer fiziki ve beşeri coğrafyayı biliyorsanız bu sürdürülebilirlik konusunu da kendiliğinden biliyorsunuz demektir. Eğer yapmıyorsanız bilerek yapmadığınız anlamına gelir.
Mimarlık dün başladığımız bir iş olmadığına göre bilinen, yani tarihin bilinen en eski ikinci mesleği. Dolayısıyla bu bilgi zaten var dağarcığımızda. Bütün hikaye geçmişle ne kadar ilgili olduğumuza geliyor. Yani bu kadar muhafazakar bir toplumun hiçbir şeyi muhafaza etmemesi bana hep ironik gelir. Yani o asıl konu orada, bu muhafaza edilemeyince o alışkanlıklar da yok oluyor. Yoksa geleneğe bakın. Ya manzaraya bakmak için delirmemiş kimse. Devasa pencereler yapma gereğini duymamışlar. Teknolojinin de bunda bir desteği var tabii. Daha küçük ölçekli pencereler açılabiliyor olmasının. Ama buna rağmen onlar da biliyorlardı daha fazlasını yapacaklarını. Boğazın kenarında bir yapı yapıyorum diye akvaryum gibi bir bina yapmak derdine düşmemişler. Dolayısıyla manzara batıda, siz de batıya doğru yapıyorsunuz ve silme cam bir cephe yapıyorsunuz. Ayıkla pirincin taşını gibi bir durum çıkıyor. Oysa gelenek, yani bu kadim bilgi dediğim şey, eskinin yapılarının ister küçücük bir sivil yapı örneği olsun, ister daha anıtsal yapılar olsun, bunların hepsinde gözetilmiş. Pencereler derin duvarların içlerine doğru çekilmiş, gölge etkisi aranmış. Pencereler sürekli o manzaranın içerisinde yaşamanın yolu mutlaka orayı bütünüyle cam yapmak değil ki. Oraya bakan resim gibi çalışan pencereler üretebilirsiniz ve dışarıdaki manzarayı çerçevelemek de bir yol olabilir. Bence o bilgi bütün dünyanın yerleşkelerinde kadim bir bilgi olarak var. Yeter ki birinci bölümde söylediğim o coğrafyanın olanaklarını tanıyorsanız eğer bunu yapabiliyorsunuz. Yeter ki bunu yapmak isteyin. Şimdi belirli bir imar durumuyla sizden bir yapı yapmanız isteniyor. Belirli bir fonksiyon için. Birkaç konu var. Bu yapı bir yere yapılacak. Bu yapı bir program için yapılacak. Bu yapı belirli bir bütçeyle yapılacak ve bu yapı belirli yasalar ve yönetmelikler ve o program çerçevesinde oluşmuş verilere dayanacak. Hepsi tamam. Ama yani aynı yer için on tane ofisi davet edip bir yarışma açsaydık onu da başka bir proje çizecekti. Ve onlardan bazıları yere çok iyi bakmış olanlar olacaktı. Bir bölümü yerle hiç ilgilenmemiş ve aklındaki yapıyı oraya yapmak isteyen bir grup olacaktı. Şimdi ikisinin arasındaki temel fark sorundan yola çıkanlarla çözümden yola çıkanlar. Dolayısıyla ben sorundan yola çıkanlara daha yakın bir mimarlığın, daha iyi bir mimarlık olduğunu düşünüyorum. Yani aklınızdaki biçimi oraya her ne pahasına olursa olsun çakmak değil de meselenin nereye geleceğini daha en başından iyi sorular sorarak yapmak oluyor. O zaman yerle olan ilişkiniz, yani eğimli bir arazide bir yapı yapmak istiyorsunuz. Ayaklar üzerinde ve toprağa değmeden bir yapı yapmakla tamamen o eğimin içerisine gömülerek bir yapı yapmak arasında çok önemli bir fark var. Ve bu Yollardan bu yapı için hangisini seçeceğiniz bence bu didik didik bulunduğunuz yeri anlamaktan geçen bir şey. Yani keşke burası düz olsaydı diye başlayamayacağınız için eğim sizin için sorun olmaktan veri olmaya geçiyor. O zaman da çözülmeye başlıyor zaten. Benim sorundan başlamak dediğim şey aslında bu. Bütün sorunları bir veriye dönüştürmek. Yani huysuz bir işvereni de sorun olmaktan çıkarıp veriye dönüştürmek. Bulunduğunuz yerin hayli zorlayıcı koşullarını da bir sorun olmaktan veriye dönüştürmek. Çünkü bu konular çok basitmiş gibi görünüyor ama imar yasaları, yönetmelikleri, size tanınmış olan inşaat haklarıyla birlikte bunu düşündüğünüz zaman her zaman o kadar kolay değil. Ama bunları bir araya getirmeyi becerdiyseniz eğer sonuç her zaman yüz artıcı bir şeye dönüşüyor. Ben hep yakınımda ne var diye bakarım. Bu yapıyı yapacağım yerin hemen yakında ne var? Taş mı var, tuğla mı var, ahşap mı var, çelik mi var, beton daha mı benim için kolay ulaşılabilir bir şey? Benim ilk belirleyicim o. Yani etrafta ne var? Yahşi Bey'de mesela bizim yaz okulumuzun olduğu yerde çalışırken doğrudan doğruya yapıları yaptığımız araziden çıkan taşı kullandık. Olağanüstü hermetik bir çalışma prensibi. Bir yerdeki taşı, hafriyatınızdan çıkan taşları kırıp yapı taşı büyüklüğüne getirip dikey bir hale getiriyorsunuz ve bu bence bulunmaz bir fırsat. Hiçbir yere moloz atmıyorsunuz, hiçbir yerden de bir şey getirmiyorsunuz. Ama her zaman bu mümkün değil. O zaman da ne var etrafta ve ben bu etrafta olan şeyleri nasıl kullanabilirim? Bu benim için çok önemli bir şey. İki, mesela bazen çok düşük bütçeli bir yapıyla uğraşmanız gerekiyor. Önceden tayin edilmiş. Yani bu yapının bütçesi ağzınla kuş tutsan şunu geçmemeli. O zaman malzeme tercihinizi daha ekonomik olana doğru, ister işçilikleri açısından, ister malzemenin kendi elde edilişi açısından daha ekonomik olana doğru gidiyorsunuz. Dolayısıyla seçiyor musunuz yoksa onu kullanmaya mecbur mu kalıyorsunuz? Bunlar birbirlerine karışıyor yer yer. Yine bu sürdürülebilirlik meselesine getirince, yani sizden yüz kilometre ötedeki bir beton santralından beton taşımaya kalkıyorsanız anlatacak şeyiniz bitmiş demektir daha başlamadan. Bunun böyle olmaması gerekir. Ya da iyi işçi bulamayacağınız bir yerde şantiyenin bütün detaylarını inanılmaz derecede zorladıysanız bu baştan kaybedilmiş bir savaştır. O zaman belki de prefabriğe dönüp bazı işlemleri atölyede yarı bitirip sonra onları şantiyede birleştirmeniz gerekebilir. Dolayısıyla tıpkı programa dayalı işleyişi tasarlamak gibi yapının malzemesine ilişkin şeyleri de çok girdisi çok olan bir biçimde tasarlamanız gerekiyor. Bu da tasarımın olmazsa olmaz bir parçası. Bir yapıyı tasarlayıp sonra bunun kararını veremezsiniz. Onu bu nedenlerle malzemesine karar vermek, kararı verilmiş malzemeyle yapıyı tasarlamak ve bunların bir aradalığından sonuca doğru gitmeniz gerekiyor. Hiç anlaşılmadığını düşünüyorum.
Zerre kadar haberleri yok bundan ya da haberleri yokmuş gibi yapıyorlar. Bu böyle ortalıkta iklim meselesine dönüştürülmüş sürdürülebilirlik konusunda herkesin söyleyecek bir lafı var işte. Üretimimizi yaparken karbon salınımını en aza indirmeye çalışıyoruz. Oldu koçum yani ama alüminyum, çelik, çimento, beton, bunların hepsi çok yüksek enerji gerektiren şeyler. Şimdi bir bu tarafı var. Dolayısıyla malzeme acaba bunlar hesaba katılarak mı seçiliyor? İki, bunları kim yapacak? Kimle yapacaksınız? Mesela ahşap geleneği çok olan bir ülkeyiz biz geçmişinde. Hiç ahşapla ilgili bir şey yok. Varsa da inanılmayacak kadar büyük kesitlerle bir ormanı telef edecek kadar ahşap kullanıp bir yapı yapılıyor. Fiyakalı görünmesi o yetiyor onu yapan insanlara ve onu isteyen insanlara. Dolayısıyla yapı sektörünün iki şeyi bence bir malzeme bilgisini çok iyi devşirmesi gerekiyor geçmişten. İkincisi de usta okulu açması gerekiyor. Yani Türkiye'de şu anda çok sıkıntılı bir durum var. Herhangi bir işi, kaynak, beton, kalıp, demir, doğrama, iş neyse bunu doğru dürüst yapacak adam sayısı neredeyse hiç denecek düzeye geliyor. Bu çok acıklı bir şey. Dolayısıyla sürdürülebilirlik konusu illa da hani dünyadaki küresel ısınmanın üzerine ahkam kesmek değil ki. Çok daha basit şeyler var. Onlarla uğraşmak gerekiyor ve bence sektörün hiç böyle bir derdi varmış gibi görünmüyor. Yani mutlaka bu işçi okullarının, usta okullarının, kalfa okullarının açılması ve malzeme bilgisi konusunda onların da bizlerin de epeyce iyi bir biçimde donatılması gerekir. Binlerce malzeme var. Mesela izolasyon. Yani benim bildiğim genç bir adamken mimarlık yaparken bir tane bütümlü membran vardı. Onunla izolasyon yapardık ve onun bütün detaylarını biz çizerdik. O izolasyonun nasıl yapılacağını da. Ve onu yapacak usta da bizden aldığı detaylarla bütün her şeyi eliyle yapardı. E şimdi o iş için binlerce malzeme var ve herkes o durumu en iyi kendi malzemesini çözeceğini söylüyor. Onu yapacak adam yok. Gerçekten böyle ne yapacağınızı bilemediğiniz yerlerde kalıyorsunuz ve biz o tür durumlarda malzeme almakla yetinmiyoruz. Bizi kontrol edeceksiniz diyoruz. Bunun üzerine gelecek olan altyapısını kontrol edeceksiniz. Bunun üst yapısını da kontrol edeceksiniz. Bu izolasyon nereye yapılacak? Benim betonumu gelip kontrol edeceksin ve teslim alacaksın. Bunun üzerine en sonunda mermer mi gelecek, seramik mi gelecek, ahşap mı gelecek? Gelip onu da kontrol edeceksin. Çünkü arada kalıyor konu. Ya ben ne yapabilirim ki bunun altı iyi değildi ya da ben ne yapabilirim ki benden sonra gelen adam burayı delmiş. Şimdi bu hiç bitmiyor şantiyede. Onun için bence yapılacak ilk iş bu malzeme bilgisinin çok iyi aktarılması. Okullarda yok malzeme bilgisi. Yani bunu okulda öğrenmiyorsunuz. Bunu firmadan öğrenemiyorsunuz. Bunu ancak hala bunu bilen mimar büyükler küçüklere anlatıyor. Ama bu ne kadar sürebilir ki?
Mimarların ömrüyle sınırlı bir şey yaşıyoruz. Ve şu anda mimarlık okullarının teknik detaylar ve teknik çizimler, malzemeler ve bu malzemelerin nasıl bir araya getirileceği konusunda haberi bile yok. Dolayısıyla da aktaramıyor. Yani onun hocası yok yani böyle bir dersin. Çok az sayıdaki insanlar da yok oluyorlar yani. Mesela İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Cem Altun vardı. Bizim danışmanımızdı o. Ben Cem'e sormadan hiçbir şey yapmadım. Yapmazdım. Ama Cem artık yok ne yazık ki. Şimdi izolasyon konusunda yine onun gibi biri var hayatımızda. Onun olur demediği herhangi bir izolasyona ilişkin kararı almayız ve uygulamayı yapmayız. Bütün bunlara rağmen başımız beladan kurtulmuyorsa da yapacak bir şey yok. Bir yerde bir şey aksamıştır. Bence firmalar buna asılsalar bunu yapabilirler. Sanat okullarını imam hatiplere çevirince ortaya böyle bir şey çıkıyor tabii. Kalfa okulu yok, usta okulu yok, sanat okulları yok. E, nasıl olacak yani? Aslında konuşmanın diğer taraftan da yer yer anlattığım şey, hafif inşaat bana hep şunu hatırlatıyor. Bir yere kadar bir atölye ortamında nitelikli bir biçimde üretilmiş olan parçaların şantiyede bir araya getirilmesi. Bu ahşap olabilir, çelik olabilir, beton olabilir. Bunun ne olduğunun önemi yok. Hepsinin kendine göre ön yapım koşulları var. Çünkü bir atölye ortamı bir şantiye ortamından her zaman daha iyi bir yerdir. Olabildiği kadar az iş şantiyeye bırakmak, o işi kontrol etmek için hafif yapı anlayışının bence en önemli tarafı bu olmalı. Özellikle bizim gibi deprem ülkesi bir yerde bunu yapabilmek bana çok olmazsa olmaz gibi geliyor. Çünkü hafif yapı deyince malzemenin kendi özgül ağırlığının hafif olup olmadığına bakılıyor. Halbuki işçiliği hafifletmek gerekiyor. Ben en çok onu anlamayı tercih ediyorum hafif yapı dendiğinde. Bu da beni kısmen ya da bütünüyle ön yapıma götürüyor. Ama Türkiye'deki prefabrikasyon anlayışını düşünün. Öyle bir şey yok sanki. Fazla hantal, mimari projenin gerektirdiği kıvraklığa uygun değil ve gelişmeye açık değil. Onlar için hala yirmi bin metrekare alanı kaç günde kapatırsın? Yani yapı yapmak diye bir şey sözlüklerinde yok. Alan kapatmak diyorlar bunu. E alan kapatmak ama o yapılarla dolu her yer. Ve bu hafif yapı meselesi gerçekten hayati derecede önemli ama pek de o kadar önemliymiş gibi ele alınmayan bir konu. Bakın mesela malzeme hafif olduğunda işte bu C profillerle yapılmış hafif çelik ev örnekleri var. Çevre yolunun etrafında bir takım atölyeler koyuyorlar. Ona hafif yapı denemez ki. Saçma sapan tasarımları olan, kullandığı malzemeyle en ufak bir biçimsel ilişkisi geliştirilmemiş, düşünülmemiş, çok sık kullanılan o eline aldığı malzemenin bir tane profilin hafif olmasıyla yapıyı hafif yapıya çevirdiğini zanneden bir takım konuyu bilmeyen insanların elinde. Asıl konu bu olmalı. Az ya da çok ön yapım.
Bunun içinde malzemeciler var, bunun içinde işte çırak okullarından tutun kalfa okullarına kadar okullar var, işin teorisinin anlatılması gereken yerler. Bu sürdürülebilirliğinin geniş spektrumda anlaşılması var. Neyin sürdürülebilmesi sorusunun mutlaka tekrar tekrar sorulması ve bu sonra bu bilgilerin bir araya getirilmesi gerekiyor. Yani hiçbir şey yapılmıyor, biliyor musunuz? Yani bu fiyakalı yapılar da sadece fiyakalı görünen yapılar var. Onlarda da bu anlattığımız sıkıntılar var. Deli gibi havalandırmalar çalışıyor, deli gibi ısıtmalar, soğutmalar çalışıyor. Mesela Akdeniz coğrafyasında bir yapıyı ısıtmanın soğutmaya göre maliyeti çok düşük. Dolayısıyla yapının nasıl ısınmayacağını çözmek asıl konu, nasıl ısınacağını çözmekten. Ama kaç tane yapı böyle çözülüyor ki? Yok. Oysa bunu iyi çözdüğünüzde işletme müdürleri sizi arayıp bir gün, ya bu binada ne yaptın? Bu binanın soğutma giderleri çok düşük çıkıyor. Nasıl bir şey var? Bizim büyüklüğümüzde diğer yapılarla karşılaştırınca biz çok iyi durumdayız ama bunu anlamak istiyoruz. Ne yapmış olabilirsin? Bütün yaptığımız şey batı güneşinin pencerelere değmemesini sağlamak. Hepsi bu kadar. Bu bir tasarım girdisi. Dolayısıyla hepsinde yapılacak çok iş var. Lokomotif sektörü inşaat olan bir ülkenin inşaata ilişkin bu denli gevşek tutumu gerçekten insanı çileden çıkarıyor. Türkiye ekonomisinin yüzde yetmiş beşi inşaattan sirküle ediyor. Ama inşaat sefil bir durumda. Tamam, doğası gereği Mısır piramitleriyle bugünkü yapı yapmak arasında tematik olarak çok derin bir fark olmayabilir. Ama onu nitelikli yapmanın bir yolu bulunmalı, bulunabilir. Vardı, öyle yapılıyordu. Oysa bugün yapılmıyor, yapılamıyor yani. Çok büyük bütçeli yapılar, tabii ki pahalı malzemeler, nitelikli malzemeler bir şekilde kullanılıyor ama bence her şeyi kendi ölçeği içinde değerlendirmek lazım. O verilerle o sonuca mı gidilirdi? Çünkü bir köyde taş bir ev yapıyorsanız başka bir şey, gidip İstanbul'un ortasında en güzide semtinde bir diyelim ki on katlı bir apartman yapıyorsanız başka bir şey, altmış beş katlı bir yapı yapıyorsanız, bunların hepsinin kendi koşulları var. Hepsi kendi koşullarıyla değerlendirildiğinde sınıfta kalıyor.